Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte dur lan, register. Arkadaşlar ben bunu yapıp geleyim en iyisi. Neyse arkadaşlar, yapamadım. Devam edelim en iyisi. Hunger Games bugünkü şeyimiz. Tamam. Gidiyor. Ağzına. Neyse şuradan gidelim. Hepsi benim. Sana bir şey bırakıyorum. Hatta direkt şunu öldüreceğim ben. Azıcık daha şey alayım şimdi. Şu Zazacan'ı öldüreceğim. <gasps> Tamam tamam, ağzına edeyim ben seni. Ağzına edeyim çocuğu. Şerefsiz ya. Adamı öldürüyorum. Adam niye beni öldürüyor? Kardeşimin öcüsünü mü alacak? Sinirimi bozdu ama şimdi. İlk videodan rezil. Hep arkadaşlar artık 3 tur atacağım. Takım mı olalım? Gel takım olak. Bak ben de kırmızıyım, sen de kırmızısın. Hadi takım olak lan, hadi lan hadi. Takım olak mı? Ben takım.
Hadi al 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 al. Abi bu bir şey çıkmadı. Nerede bildiğim şeyler var? Nerede? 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 O adama dalmayacağım. O oradan gidiyor. Öl. Öldürdüm. Allah Kur'an çarpsın öldürdüm. İkisini öldürdüm. Kaç abi. Kaç abi kaç. Kaç abi. Eğil şuraya. Oh. Oh. Bu neymiş lan? Heh, taş kılıç. Başka birilerinin kitini kullanamadığım için. Ondan sonra bu, ondan sonra bu. Yemek ye lan. Yemek dolu. Kitap neye işe yarıyor lan? Kitap uyan ne bileyim. Canımız da olsun. Ortada birisi var sanırım, onu kesmeye gideceğim. Elmas kılıç yapıyordu kesin. O zaman heh.
Nereye gittin lan? Çıkma öyle yukarılara. Kur'an çarpsın beni öldürecek. Öldüremedim. Kur'an çarpsın öldürecek dedim, öldüremedim. Beyler bir dakika ben geliyorum. Geldim arkadaşlar. Birisi çağırmış beni. Bayağı gelmedim ya. Neredeyse 5 dakika geçmedi, halen ölmemiş. Ya oha. Kaç tane var? Orada da kaç kişi kalmış? 6 kişi. Bana bir demir zırh lazım ki adamları, zırhım olmalı ki arkadaşlar ben daha iyi kesebileyim adamları. Zırhım olunca bana bir avantaj geliyor. Adamları çok fena trollüyorum yani. Çok fena kesiyorum diyeyim. Bu son video zaten. Ay son video diyorum lan. İkinci Survival Games videosu. Arkamdan birisi gelmesin. Aha. Bende şey var mı, pusula? Var. Şeyleri gösteriyor. Aha elmas çıktı. Diyelim şöyle kötü zırhımız var ya. Öleceğiz kesin arkadaşlar. Şanslı olursak belki ölmeyiz. Şöyle gidelim. Aa baksana arkadaşlar, buraya tuzak yapmış. İyi yakalanmadı. Arkamdan adam gelmesin. Ondan çok. Şuraya bir şey mi var?
Taş kılıcımız var. Heh, kaskı. Oha. Şeyle geldi. Kafası. Bana sanırım ayakkabı vardı orada. Ha, yokmuş. Başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oo, kazandım. Kazandık. <coughs> Kazandık arkadaşlar. İyi güzel kazandık. Gelin tekrar arkadaşlar. Kazandığımıza göre azıcık dolaşalım. Bu arada arkadaşlar bu yeni server olduğu için arkadaşlar bazı kişiler kitlerin yerini bilmiyor. Onları gösterebilirim isterseniz. Ne kadar giderlerse. Bir gidip göstereyim ben onlara. Aa dur, kısa yoldan da gidebilirim. Kısa yol şuradan var. Bu arada buraya yeni bir şey eklendi. Yeni bir şey eklendi. Bunu da size göstereyim. Buradan arkadaşlar. Görmeyenler için. Heh, gördüğünüz gibi. Buradan gidiyorum. Oradan da gidebiliriz de oradan gidebiliriz buraya kadar. Böyle gelelim, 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 gelelim. Böyle çıkalım merdivenden. Ondan sonra buradan zıplayalım şuraya. Buradan gidelim. Birisi mi vardı lan? Ha, yokmuş. Çıkalım. Çıkalım, çıkalım. Çıktık. Gördüğünüz gibi buraya geldik. Oradan da gelebiliriz sanırım ama ben oradan gelmedim daha. Arkadaşlar ondan sonra buradan geliyoruz. Eskiden direkt önümüzdeydi kitler ama kaldırıldı artık oradan. Artık kitler arkadaşlar gördüğünüz gibi artık şurada arkadaşlar. Göstereyim size. Buradan da inin arkadaşlar, oraya gidin. Gördüğünüz gibi kitler orada. Bir gidelim. Birazdan bitireceğim videoyu. Şöyle gidelim, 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 gidelim.
Bir dakika arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar belki bazı kişiler arkadaşlar sen niye bu kadar çok hızlı koşuyorsun derken hileyim arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şu fovu arkadaşlar 100'e kadar düşürürseniz size de öyle olacaktı. Buradan arkadaşlar böyle yaptım. Bir dakika. Video. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. İnşallah siz de bir YouTuber olur. 1 milyon aboneye kadar çıkarsınız. Ama benim daha devam etmem lazım. Lord Deadpool'un daha devam etmesi lazım. Bakın bu yanımdaki benim gibi aynı güçlü birisi. Evet, söylediğime göre beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dislike de atabilirsiniz ama bana göre hiçbir şey olmaz. Dislike de güzel bir şey de ama çok fazla dislike atmayın, o zaman kalbimi kırıyorsunuz tabii ki. Yani burada uğraşıyoruz video için de. Sesim gidiyor ama bak mikrofon çok pahalı bir şey. Mikrofon. Birazdan bir tane daha video çekeceğim. O da komik bir şey. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, abone olmayı unutmayın.